Yunan mitolojisinin en gizemli ve en çok tartışılan hikayelerinden biri. Hades ve Persephone. Peki, bu efsane gerçekten bir aşk hikayesi mi? Yoksa bir kaçırılma ve zorunlu bir kader mi? Persephone, bereket tanrıçası Demeter'in kızıydı. Güzelliğiyle dikkat çeken bu genç tanrıça, yeryüzünde çiçekler arasında dolaşırken Hades'in gözleri onun üzerindeydi. Hades, yeraltı dünyasının karanlık hükümdarıydı. Yalnız ve sert bir tanrıydı. Ancak Persephone'yi görür görmez ona sahip olmaya karar verdi. Bir gün, yeryüzünde açılan derin bir çatlakla Hades altın arabasını sürdü ve Persephone'yi yeraltına götürdü. Bu olay, tüm dünyayı etkileyen büyük bir felaketin başlangıcıydı. Demeter, kızını aramak için gökyüzünü, denizleri ve karaları dolaştı. Kızının kaybıyla o kadar büyük bir üzüntüye kapıldı ki, toprak verimsizleşti. Hasatlar kurudu, kıtlık başladı. Tanrılar bile dünyadaki bu büyük değişimi fark etti. Sonunda Zeus, bir çözüm bulmak zorunda kaldı ve Hades ile konuştu. Persephone, annesine geri dönmeliydi. Ancak Hades, ona nar taneleri yedirmişti. Yunan inancına göre, ölüler diyarında bir şey yiyen herkes oraya ait olurdu. Sonunda bir anlaşma yapıldı. Persephone, yılın altı ayını yer altında, altı ayını yeryüzünde geçirecekti. Böylece, Persephone her ilkbaharda geri döndüğünde doğa uyanır. Çiçekler açar, meyveler olgunlaşırdı. Ama yeraltına indiğinde, dünya kışa girer, toprak soğur ve doğa sessizliğe bürünürdü. Bu hikaye, Yunan mitolojisinde mevsimlerin döngüsünü açıklayan en önemli mitlerden biri oldu. Ancak günümüzde hala tartışılan bir konu var. Bu gerçekten bir aşk mıydı? Yoksa Persephone, kendi kaderini kabullenmek zorunda mı kaldı? Bunun gibi birçok video için takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.